Milliyetçi Hareket Partisi'nin belki de en çok tanınan milletvekillerinden birisi olan Cemal Enginyurt, Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalına konuk oldu. Dikkat çeken açıklamalarda bulundu. M H P'li Cemal Enginyurt yapmış olduğu açıklamada on sekiz yirmi beş yaş arasındaki gençlerde A K P düşmanlığı olduğunu söyledi ve iktidar partisine uyarılarda bulundu. A K P'li siyasetçilerin evlatlarının A K P'li olduklarını söylemeye çekindiklerini savunan Enginyurt, M H P'li çocukların böyle bir sorununun olmadığını, başlarının dik gezdiğini söyledi. Sözlerini şu şekilde devam ettirmiş, A K P'li arkadaşlarım alınmasın diyor. Benim çocuklarım benim partimde gurur duyuyorlar. Yeni nesil gençlikte bunu Cumhur İttifakı ekseninde söylemeyeceğim ama arkadaşlarımız da alınmasın, ben onları çok seviyorum. Yeni nesilde bir AK Parti düşmanlığı var. Bunu görürler inşallah. Dikkate alırlar umarım. on sekiz yirmi beş yaş arası gençlikte müthiş bir AK Parti düşmanlığı var. Bunu çözümlemeleri gerekiyor. AK Parti düşmanlığı AK Partili bir siyasetçinin evladı için AK Partili olduğunu söylerken bazen çekince yaratıyor. Bizim çocuklarımızın öyle bir sıkıntısı yok. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Başları dik geziyor diyor Cemal Enginyurt. Bunun şöyle bir nedeni var. Üniversiteden mezun olduktan sonra milyonlarca genç iş bulma konusunda sıkıntı yaşıyor. Ama bazı A K P'li vekiller çıkıp diyor ki gençler iş beğenmiyor. Oysa gençler alanında çalışmak istiyor. Alanında iş bulamayan gençlerin sayısı epey bir fazla. on sekiz yıldır da yaklaşık Türkiye'yi A K P yönettiği için bu sorundan tabii ki A K P sorumlu tutulacak. Alanında iş bulamayan gençlerin sayısı hızla artarken gençlerin büyük bir bölümü kendisini Türkiye'ye ait hissetmiyor. Almanya'da çalışma fırsatınız olacak olsa, Avrupa'da çalışma fırsatınız olacak olsa gitmek ister misiniz diye bir soru yöneltiliyor. Gençlerin büyük bir bölümü gitmek istediğini söylüyor. Böylesi bir noktada A K P'nin güç kaybetmesi, oy kaybetmesi elbette normaldir. İmamoğlu olsun, Mansur Yavaş olsun bu tarz isimler gençlerle bağlantısı çok fazlaydı. Gençlerle diyaloğu iyi bir şekilde kurabildiler ve gençlerin ilgisini çektiler. Bugün Türkiye'de yüzde otuz civarı bir kitleden bahsediliyor. Nedir bu kitle? Kararsız kitlesi. Bu kararsız kitlenin büyük bir bölümü de işte gençlerden oluşuyor. O gençleri yanına çekebilecek, kazanabilecek siyasi irade iktidar olur. İşte bu yüzden diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir lider değişikliği olsun, Kılıçdaroğlu gitsin, yerine genç dinamik bir isim gelsin. C H P'de bir vizyon değişikliği olsun. En az on puan artış olur diyoruz. Gençler tamam A K P'yi istemiyor ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni de istemiyor. Böyle bir durumda söz konusu. A K P düşmanlığı varsa aynı zamanda C H P düşmanlığı da var. Kılıçdaroğlu dürüst bir adam olabilir, iyi bir adam olabilir ama lider olamadı diyoruz. Muharrem İnce gençler tarafından epey bir sevildi. O mitingleri hatırlayın.
Haziran seçimlerindeki iki yıl önceki dip dalgasını Muharrem İnce başlattı. Daha sonra ikinci dip dalgasını Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş sürdürdü. İktidar kanadında problem varsa e, muhalefet kanadında da var. Gençler ortada kalmış durumda, kararsız kalmış durumda. Büyük bir bölümü sandıktan ümidini de kesmiş durumda. Cem, Cemal Enginyurt'a göre ise gençlerin büyük bir bölümü diyor on sekiz yirmi beş yaş arasındaki A K P düşmanlığı var diyor. E bunun nedeni zaten dedik işsizlik meselesi. Mezun olduktan sonra alanında iş bulamama sıkıntısı. Böyle problemlerle boğuştuğu için gençler haliyle iktidarı sorumlu tutuyor ve politikalarından rahatsız oluyor. Yapılması gereken şey nedir gençleri kazanmak için? Gençlerin problemlerine, sorunlarına kulak vermek, fikirlerini almak, alanında iş bulabilmeleri için imkanlar sağlamak. Ama verilen cevap taşı sıkın suyunu çıkarın, her üniversite mezununa iş bulacağız diye söz vermedik diye bir çıkış olursa bu gençler haliyle o siyasi hareketten soğur.